Evet. Şimdi seninle beraber bir siteye geldik.
Evet.
Burası yaklaşık 10 blokluk bir site. Gördüğün gibi altı otopark. Bir etrafı da çek istiyorsan. Evet. Evet. Şimdi insanlar site deyip geçiyorlar. Yani ne olacak site? Hayır. Çok dikkat etmemiz gereken şeyler var. Bir, biz seninle beraber ne yaptık? Geldik burada önce temizlik, danışma, güvenlik. Bunlarla ilgili arkadaşların iş güvenliği ile ilgili eğitimlerini verdik. İşte tahlillerini baktık vesaire vesaire vesaire. Şimdi bu arada burası az tehlikeli sınıfta.
Evet.
Sözleşme yapmak mecburiyetleri yok. Onu da bilelim. Ama lakin danışmanlık almak ayrı bir şey. Şimdi biz buraya daha ziyade danışmanlık hizmeti veriyoruz. Peki nelere bakıyoruz? Şu anda özellikle neden otoparkta çekim yapıyoruz? Otoparklar genelde nerede oluyor? Evlerin altında. Şimdi bunların üstünde burası komple 10 sitelik bir bloğun altı. Bunun altında otopark var. Şimdi belki çok standart ama işte LPG'li araç var mı? Ki benim öngörüm ileride bu elektrikli araçlarda yeni bir tehlike boyutu var. Çünkü bataryaların yanma ihtimali. Peki başka nelere bakıyoruz? Burada işte yangın dolaplarına bakıyoruz.
Yangın dolabı.
Özellikle yangın dolaplarına yanaşır mısın? Arkadaşlar gittiğiniz yerlerde yangın dolaplarına bakın, açın. Bu kolaylıkla çıkabiliyor mu? İçerisinde herhangi bir şey var mı? Bağlantıları düzgün mü? Bakın yanında da hemen normal tüp var. Bu arada binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelikte hatırlarsan söndürme tüpleri yangın dolaplarının içine konulabilir. İşte böyle konulabiliyor.
Evet.
Yanlarında özel bölme var. Peki başka neye bakıyoruz? İşte exit, aydınlatma, acil çıkış kapısı.
Kapı.
Tamam mı?
Evet.
Bak bunların hepsine bakıyoruz. Biz seninle burada şimdi daha dolaşacağız. Nelere bakacağız? Söyleyeyim hani bu tür yönetimlere hizmet verecek arkadaşlardan hem de fikir versin. Seninle beraber buranın sosyal tesislerine bakacağız. Bunlar neler?
Hı hı.
Havuzlar güvenli mi? Havuzlarda kullanılan kimyasallar kontrol altında mı? Bunları yetkili servis mi yapıyor? Buradaki görevliler mi yapıyor? Bir. İkincisi açık alanda bir havuz falan gibi çocukların düşebileceği yerler varsa bunları önlemek için gerekli tedbirler alınmış mı? İki, burada insanlar yaşıyor. Acil çıkış kapıları, yönlendirme levhaları, binaların içinde yangın söndürme tertibatları, bunlar uygun mu?
Evet.
Bunlara bakacağız. Başka burada jeneratör var.
Hı hı.
Jeneratörün ses, duman, gürültü, yangın ihtimallerine ve bunlarla ilgili güvenlik tedbirlerinin yeterli olup olmadığına bakacağız.
Hı hı.
Başka burada hidrofor odası var, elektrik odası var.
Hidrofor sistemi.
Burada Uygun yangın söndürücüler var mı? İşte yalıtımlı paspasları var mı? Vesaire vesaire. Basınçlı kablar, hidrofor odasında basınçlı kablar var. Bunlarla ilgili gerekli tedbirler alınmış mı? Bak, basit bir site yönetiminden sana kaç tane madde saydım. Ha, bunun yanı sıra girişlerde, çıkışlarda zemin kaygan mı, acil durumlarda herhangi bir deprem, yangın, sel vesaire afet durumlarında yollar kaçışları uygun mu? Bunların hepsi. Tekrar ediyorum, basit bir site. Bak kaç tane, ya şu anda ayaküstü aklıma gelenler. Yani dolaştığımızda da neler göreceğiz?
Hı hı.
O ayrı, hani işte sivri batma ihtimali olan, takılma riski olan, bunların hepsi ayrı ayrı. Şeffaf yüzeyler, camlar, acil çıkışlarda görünmeyen yüzeyler vesaire vesaire. Ama otoparka da özellikle odaklanmak lazım. Burada araçların yönlendirme levhaları uygun mu? Bunların yangın çıkabilecek yangında işte sprinkler sistemler, bak. Sprinkler görüyor musun?
Hı hı.
Yağmurlama sistemleri, bunlar uygun mu? Bunların hepsine tek tek bakacağız. Çünkü dediğim gibi otoparklar binaların altında, burada oluşabilecek bir yangın üst tarafa ısının iletimi metoduyla aksedebilir. Bununla ilgili tedbirlere bakacağız. Şimdi beraber siteyi dolaşacağız. Daha net fikir ediniriz. Tamam.
Tamam.
Şimdi gene aynı sitenin spor salonundayız. Ya hocam ne var spor salonu?
Hı.
Değil. Burada gördüğün şu alet edevatın ki üzerlerinde uyarı var. Ama bizim şöyle bir sıkıntımız var. Senden ricam yanaş. Ne bunlar? İngilizce.
Talimatlar.
Ama İngilizce.
İngilizce.
Şimdi neticede burada Türkler de var. Ya Türkler var zaten. Biliyorsun iş ekipmanları yönetmeliğinde de benzeri şeyler var. Okunaklı, anlaşılır olması lazım. Bir, bu ekipmanları kullananların bunların risklerine karşı bilgilendirilmesi lazım. İşte sıkışma vesaire vesaire. Bunların taşınması, bunların devrilmesi. Bak ben özellikle bunu şunun için anlatıyorum. Az tehlikeli deyip işimizi gevşek tutamayız. Bak az tehlikeli dediğin ya bir siteye geldik değil mi? Bak sana bir sürü kaygan zemin riski, ekipmanların sıkıştırma riski, bunun gibi bir sürü risk var. Bunları da gene mutlaka ve mutlaka göz önünde bulundurmalısın.